Bakanlık dün gıda sahtekarlarını deşifre etti. Daha önce de yapmıştı bunu. Yapılan hileler ortaya döküldü. 93 firmanın 113 ürününde tespit edilen sahtekarlıklar halkın sağlığıyla nasıl oynandığını bir kez daha gözler önüne serdi. Peki gıdada sahtekarlık nasıl anlaşılıyor? Ayrıntılar haberimizde.
Tükettiğiniz yiyecek ve içeceklere güveniyor musunuz?
Yani güvenilir yerlerden almaya çalışıyoruz.
Sucuktu, peynir bunlar ucuz olursa tabii kalitesi de düşük oluyor.
Türkiye'de hiçbir ürüne güvenmiyoruz.
Gıda sahtekarları güveni de yok etti. Yiyecek ve içeceklerde yapılan hileler uzmanları bile şaşırtıyor.
O kadar fazla sahtekarlık rastlıyoruz ki biz bu insanların bunları nasıl düşünebildiğine şaşırıyoruz doğrusu.
Tarım ve Orman Bakanlığı son yaptığı denetimde 91 firmaya ait 113 üründe hile tespit etti. Firmalara para cezası kesildi. Gıda incelemeleri bakanlığın araştırma merkezlerinde yapılıyor. Alınan numuneler yurt genelindeki 41 laboratuvarda en ince detayına kadar araştırılıyor.
Sahtekarlık genelde şöyle oluyor. Ucuz olan ürünleri pahalı olan ürünlerle karıştırmak şeklinde.
Sahtekarlar etten bala, peynirden çikolataya her üründe hile yapabiliyor. Bu yıl en çok sahtekarlık zeytinyağında tespit edildi.
Zeytinyağı pahalı bir ürün. Buna ne yapıyor vatandaş? Daha ucuz olan, daha kalitesiz ürünleri karıştırmak suretiyle bir taklit tağşiş yapıyor.
Günlük hayatta en çok kullandığımız ve yine sahtekarların en çok hileye başvurduğu ürünlerden bir tanesi bal. Laboratuvarlarda bu dikkatlice inceleniyor ve gördüğünüz gibi ekrana bu şekilde görüntüler yansıyor. Bu hakiki bir bal. Bunu da anlamanın tek yolu içerisindeki bu polen izlerinden bu balın tamamen orijinal bir bal olduğu rahatlıkla anlaşılabiliyor.
Polen analizi hem balın ne balı olduğunu hem de gerçek olup olmadığı hakkında bize bir fikir veriyor. Örneğin kestane polenleri gördüğümüzde bu bal kestane balıdır diyebiliyoruz. Sahte bal insan eliyle yapılmış olduğu için bitki polenlerine rastlanmaz.
Gıda sahtekarları tulum peynirinde bitkisel yağ, süzme yoğurtta süt yağı ve harici yağ, yoğurtta nişasta, tam yağlı tereyağında bitkisel yağ kullanıyor. Çaya boya, bala şeker ve mısır şurubu katılması da en sık rastlanan hileler arasında.
Genelde bu kırmızı biberlerde biz boya kullanımına rastlıyoruz. Özellikle sudan boyası. Gerçekten sudan boyası varsa bunu tespit ediyoruz ve raporluyoruz.
Ve et ürünleri, kıyma, köfte ve Adana kebabında her türlü sakatat kullanılıyor.
Yabancı hayvan etlerinin katılıp katılmadığına bakıyoruz. Örneğin sucuk, salam gibi ürünlerde at eti, eşek eti, domuz eti aranması analizleri yapıyoruz.